Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gece yürüyüşüne çıkacağız. Üstüm böyle arkadaşlar. Saçımı tarayacağım. Bu çok iyi bu arada. Saçımı direkt açıyor. Bir de fön çekmiş gibi oluyor. Çok kullanıyorum. Bir de yumuşacık yapıyor. Saçımın elektriğini almak için Hindistan cevizi yağı. Bu. Az süreceğim. Bayağı yağlandırıyor bu. O yüzden az sürüyorum. Şöyle elektriğini alması için. Şurada bir tane şey çıkmış. Çok sinirimi bozuyor ya. Kapanmıyor da. <laughs> Hint gibi. Tamam. Saçımı ördüm. Uyumlu bir gloss. Çok güzel. Hemen süreyim. Kontür yapacağım. Şimdi aşağı iniyoruz. Evet, burada gidiyoruz meydana doğru. Evet, arabadan indik. Bir tane ayakkabıcı buldum. Oraya gideceğim hemen. Geldik. Ama burada sadece erkek ayakkabısı vardı. O yüzden üste çıkıyorum. Yani fazla bir şey yok. Converse var zaten bende. Şu güzel. Bunu buldum ve çok beğendim. Uzun zamandır aradığım bir modeldi. Değişik bir model yani. Okul için gayet ideal. Burada biraz karnımız acıktığı için e, oturacak bir yer bulmaya gidiyoruz. Ve Midyeci Ahmet bulduk ve oraya oturduk. Midye söyledik. Midyeleri çok güzeldi. Abartıldığı kadar var. Sıcaktı. Çok beğendim. O sırada kokoreç koktu. Dedik bir kokoreç yiyelim. Ama kokoreçi o kadar beğenmedim. O yüzden yarıda bıraktım. Burada saat bayağı geç oldu. Benim de midem kazındı çünkü yemedim. Ama e, Kinder süt dilimi aldım. Çok güzeldi. Burada aslında bir kafeye gidecektik, oturacaktık ama yorgunluktan bayılmışım. O yüzden gidemedik. Yani e, burada o kadar zor çıkıyorum ki merdivenlere. Zaten saat
Saat beşe geliyor ve uykum bayağı geldi.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber denize gidiyoruz. Şimdi üstümüze göstereyim, göstereyim ben.
Dün arabayı park ederken bir adam geldi ve arabamıza vurdu. O yüzden babamla tamire gittiler. Biz de mecburen metro ile gitmek zorunda kaldık. Uzun yol sonra vardık. Bayağı sıcaktı gittiğimiz yer. E, o yüzden hemen <laughs> dondurma aldım kendimi serinlemek için. Gittiğimiz yer çok güzeldi, kumluydu. Su temizdi ve e, fazla insan yoktu. O yüzden bayağı şanslıydık. Burada hemen güneş kremimi sürüyorum. Sonra denize giriyorum ama oraya çekmemişim. Ee, sonra alışırım dedim ama alışmadım. Su bayağı soğuktu. Sonra da sıtma tuttu beni. Çok soğuk, bayağı soğuk. Acıktım biraz, o yüzden bir şey yapıyorum. Ve denizden doğal taş buldum. Çok güzeldi. Ee, sizinle beraber iki vlogumu çektim. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.